Oy. Ne? Of ya. Pardon Ted, bilerek yapmadım. Ama ıslandım. Dursana. Böyle daha iyi. Isındım. İyi mi? Oy sıcak. Emma. Pardon, istemeden oldu. Gitsem daha iyi. Sadece yardım etmek istemiştim. Of ya, sadece felaket getiriyorum. Çok leziz. Ben de bir şeyler yiyeyim. Müthiş. İlginç bir tarif. Evet, buz gibi, tam istediğim gibi. Bugün dersimizde test olacak. Hangi yılda olmuştu ya? Bakalım. Suzy, seni izliyorum. Kopya çekmek yasak. Of ya. Tabii ya, buldum. Oy, nedense soğuk oldu. Neler oluyor? Nereden soğuk? Anlamıyorum. Tamamdır. Cevapları da buldum. Of, galiba buza dönüştüm. Tamamdır. Ne oluyor orada? Her şey iyi mi? Aferin kızlar. Evet, biz akıllıyız. Oy. Suzy, Emma. Çok acıdı. Berbat. Soğuk bir şeyler gerekiyor. Evet ya. Ben de istiyorum. Alsana. Isıtalım. Vay be. Evet, yemek hazır. Leziz oldu. Gerçekten. Ütü mü? Oh, yine sen. Evet, bir şeyler yapabiliyorum. Evet, tamamdır. Şimdi ütü yapabiliriz. Emma, galiba bayağı kafan karıştı. Oy, evet. Of. Of ya. Bir saniye. İşte böyle.
İyi fikir. Galiba erimeye başladı. Bakalım. Oy. Ne oldu? Ne oldu arkadaşım, yapıştın mı? Merak etme, yakında çözüleceksin. Ay, acıyor acıyor. İşte böyle. Zavallı parmağım. Emma, kendini mi kestin? Evet, baksana. Ben yardım edeceğim. Vay canına. Kendimi daha iyi hissettim. Of ya. Teşekkürler. Ne? Parmağım tamam dondu. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ups, biraz abartmışım. E şimdi ne yapacağım? Neden oraya gitti? Hayır, hayır gitme. Oy. Aa, yanıyorum. Çok acıyor. Üzgünüm, üzgünüm. Yanlışlıkla oldu. İşte giy şunu. Eldiven mi? Şimdi filmi rahatça izleyebileceğiz. Kapıyı açma. Bunu yapma. Mola zamanı. Leziz. Doğru. Suzy, hangi elde? İşte şurada. Ne oldu? Of ya. İğrenç. Sıcak şanssızlık yine benimle. Ne yapalım? Ted? Beni duyuyor musun? Evet. Ted. Ted. Ne komik bir video. Hadi oynayalım. Beni hiç görmüyor. Ted. Tamam. Bir dakika. Hayır, bu kötü bir fikirdi. Ne? Bekle. Al. Alsana. Ah, ah, çok soğuk.
Tamam. Neyse ki top sıcak. Hadi gidelim. Ne güzel bir yer. Evet, ben de sevdim. Sizin sushi? Oh hayır, çubuklara gerek yok. Ben de istemiyorum. Nasıl isterseniz. Hadi başlayalım. Benim. Benim. Sıcak. Evet, buz gibi. Dondurma, bayılıyorum. Hasta olmak ne kadar kötü. İster misin Emma? Hayır, şimdi yapamam. Bir fikrim var. Fikrimi değiştirdim. Oh, wow. Milkshake.
Wow.
Boğazıma ılık süt kesinlikle zarar vermez. Doğum günün kutlu olsun. Vay canına, pasta. Bu çok tatlı. Bekle. Önce dilek tut. Ted haklı. Evet, diledim. Oley. Ups. Ne? Nasıl? Birlikte üfürelim. Doğru. İşte böyle. Mükemmel pasta. Oley. Mutlu yıllar. Ne kadar harika oldu. Harika.
Basit bir şeyle başlayacağız. Bana lezzetli krepler hazırlayın.
Krep mi? Bunu yapabilirim. Hayatım boyunca çok fazla krep yaptım. Tariflerini ezbere biliyorum. Önce unu sütle karıştırmanız gerekir. Daha sonra ortaya çıkan karışıma yumurta kırmanız gerekir. Zak, sen ne bekliyorsun? Arkamca tekrarla.
Aa, bunu nasıl yapmam gerektiğini söylediniz. Derin bir kasem var. Oraya un eklemek kaldı. Ah, ne kadar çoksa o kadar iyi.
Hapçi! Aa, evet, unla başa çıkmak o kadar kolay olmayacak. Sonra yumurtalar geliyor. Onlarla da dikkatli olmanız gerekiyor. Ve sütü unutmamalıyız. Büyük annem böyle öğretti. Vay canına büyük anne, evet hamurunuz tam hazır.
Evet öyle, yakında krep olacak.
Aa, kahretsin, ne yaptım ben? Büyük anne, hepsi sizin suçunuz. Dikkatimi dağıttınız. Ve yanlışlıkla hamurumu mahvettim. Ama neyse, sanırım onu saladıktan sonra her şey yoluna girecek. Aa, garip. Bu aptal karıştırıcı sıkıştı resmen. Hadi. Aa, ne oldu? Mikserin kollarını nasıl çıkaracağım şimdi? Görünüşe göre sonsuza dek hamurda kalacaklar.
Evet Zak, senden aşçı falan olmaz. En lezzetli krepleri kendim pişirmem gerekecek. Zaten rakiplerim yok gibi. Çeviriyoruz böyle. Leziz. Buna baksanıza, ne güzellik ama gözlerim kamaşıyor. Ve tabii ki bu pankekler için akçaağaç şurubunun da kaplanması gerekiyor. Böylece daha lezzetli oluyor. Büyük annem iyi tabii ki ama çok sıkıcı. Neden krepleri de renkli yapmıyorsunuz? Böylece onları daha ilginç hale getireceğim. Wow. Tüm renkler hazır. Ayrıca ünlü karakterlerin kafaları şeklinde krep yapabilirsiniz. Böylece parlak, lezzetli ve unutulmaz olacaklar. Böyle güzel bir şeyi kesinlikle uzun süre kafasından çıkaramayacak. Şimdi çeviriyoruz. Ve hazır oldu. Baksanıza, resmen sanat eseri.
Pekala, herkesin çok güzel krepleri oldu. Peki ben ne yapacağım? Ha, tabii ya, neden hamurdan krep pişiriyorsunuz ki? Sadece hazır olanı alabilirsiniz. Örneğin bardaklara ekmek dilimleri kesin. Onları daha lezzetli hale getirmek için onları çırpılmış krema ile kaplamanız gerekecek. İşte burada. Kaplıyoruz. Ve biraz parlak bir pasta süsü eklesek tam gereken olacak. Üst üste koyduk. Ve şimdi süslerimiz. Baksanıza.
Tamam Kate, kazananı seçme zamanı. İşte bu. Böyle bir çeşit krep beklemiyordum. Sanırım Zak'ınkiyle başlayacağım. Umarım onun şakaları beni hayal kırıklığına uğratmaz. Yani oldukça garip görünüyor. Fena değil ama daha fazlasını bekliyordum. İşte bu, devam edelim. Bunlar mavi tuhaflar da kim? Orijinal krepler. Ama o kadar da lezzetli mi? Bundan çok hoşlandım. Bu sefer kesinlikle benim için bunlar yapılmış. Pekala. Kazanmak için son bir aday kaldı. Büyükanne, hayal kırıklığına uğratma beni, tamam mı? Bu sadece inanılmaz. Çocukluğumun tadı. Büyükanne, sen kazandın. Kreplerin harika.
Oo, yaşasın. Üzülme, bir gün sen de kazanacaksın.
İkinci tur için hazır mısınız? O zaman şimdi benim için iştah açıcı bir sıcak çikolata yapın.
Tamamdır. Çok kolay.
Herkes konuşurken ben zeki olarak Nutella'nın tadını çıkarıyorum.
Hey Zak, nasıl utanmıyorsun? Bu Nutella Kate için, senin için değil. Onu sıcak çikolata yapmak için kullanacağız. Bunun için Nutella'yı sütle karıştırmam gerekiyor. Sonra da bu karışımı ateşe koymam gerekiyor. Ve iyice karıştırın. Ay, çok güzel kokuyor. Mis.
Ya evet, kokusu muhteşem. Benim de yemek yapmaya başlamam zamanı geldi. Ama bu süt açılmak istemiyor. Hey hayır. İşte şimdi kendim de süt oldum. Kesinlikle kazanmam gerekiyor. Bu fedakarlıkların boşuna olmaması için. Bunun için gezegendeki tüm insanların en sevdiği çikolataları kullanıyorum. Onunla kesin hayal kırıklığına uğratmayacağım.
İzleyin ve öğrenin. Sıcak çikolata geçen yüzyılda kaldı. Bugün çikolata ayrı olarak servis ediliyor çünkü bu daha güzel görünüyor ve ayrıca çok daha lezzetli. Ben de çikolata servis etmek için harika bir yöntem biliyorum. Sadece özel bir kılıfa dökeceğim ve böyle güzel top şekli alacak. Ve içine kakao dolduracağım. Böylece daha lezzetli olacak. Ve tabii ki ek olarak bunların içine marshmallow koyacağım. Şimdi kapatıyoruz. Ve hazırlar. Tabii ki üzerini kapladıktan sonra servis edebiliriz. Şimdi bardağa sıcak su dökebilirsiniz.
Ve servis edebilirim. Torunum böyle bir şeyden hoşlanmıyor. Ev yapımı güzel kakao var ve tabii ki en sevdiği kurabiyeler. Zak, ne yapıyorsun sen? Onlara bak, ne yaptın, yaktın her şeyi.
Ay evet evet, hemen kapatmam gerekiyor ocağı. Ya her şeyi yaktım. Çikolata birbirine yapışmış. Umarım Kate'in hoşuna gider.
Zak, bunu sen mi yaptın?
Kakao ya da sıcak çikolataya pek benzemiyor. Bu ne böyle? Çikolata sadece. Tamam işte sade çikolata. Hiç olmaz böyle bir şey. Bakalım bu ne? Büyük annem benim için ne yapmış? Ev yapımı kakao. Leziz. Ayrıca kurabiyeler de var. Tamamdır. Şef Tina'nı hazırladı. Güzel görünüyor. Bunu ne yapmalıyım? İçinde bir şey var sanki. Bunu süte daldıracağım. Vay canına, erimeye başladı. Hadi tadına bakalım. İşte bu. Evet. Onun kakaosu, sıcak çikolatası inanılmaz bir şeydir. Bu turun galibi belli oluyor. Tina, bu sensin.
<laughs> Bu çok açıktı.
Şimdi pasta istiyorum. Büyük ve lezzetli.
Pasta pişirmeyi çok iyi biliyorum.
Ah, bu kolay bir şey. Bununla kesinlikle başa çıkabilirim.
Büyük annenin torunu için lezzetli pasta yapması bir şart resmen. Tamam, başlıyoruz. Pastayı tam olarak hazırlayabilirim. Ve onu kalp şeklinde yapacağım. Böylece çok daha tatlı olacak. Her tarafından kesiyoruz. Çok dikkatlice yapmalıyız. Ve pastanın birbirine yapışması için kremayla iyice yayılması gerekiyor. Krema ne kadar bol bol olursa o kadar güzel olur. Böylece muhteşem bir şey oldu, baksanıza. Benim sevgili Kate'im için her şeyi yaparım. Tamam, hazırdır. Ben de biraz deneyeyim. Oh, mis. Kek için taze meyveleri aldım ve onlarla süsleyeceğim pastayı. Baksanıza, ardından meyveleri bu pastanın üzerine koyacağım. Çok güzel oldu bence.
Bu çok basit bir şey. Şimdi size lezzetli ama aynı zamanda orijinal pasta nasıl yapılacağını göstereceğim. Önce keklerin iki parçaya bölünmesi gerekiyor. Bundan sonra her pastadan bir parça kesiyoruz. Ve bundan sonra büyükannenin yaptığı gibi bir şey yapacağız. Krema sürecek ama aynı olmayacak tabii ki. Her katmanı krema ile kapladıktan sonra yapılması gereken bir şey var. Böylece gelecekteki gökkuşağın temelini oluşturuyoruz. Sonra da sadece doğru renkleri kullanıyoruz. Eminim Kate bunu çok sevecek. Baksanıza gerçekten gökkuşağı oluyor. İşte bu pekala neredeyse hazır. Kalan tek şey bu tatlı gözler. Ve ayrıca bulutlar da çizebiliriz. İşte bu mükemmel.
Neden bu kadar telaşlanıyorsunuz hiç anlamıyorum. Bu bir pasta. Ay ne kadar lezzetli krema. Herkes çok hazır ve çok güzel bir şeyler yapmış. Bende ise özel bir şey yok ama her şeyi düzelteceğim. Şimdi bu çikolataları alacağım ve eriteceğim. Biraz bekleyelim. Hazır. Tamamdır, bu çok lezzetli. Bu çikolatayı pastanın üzerine dökeceğim. Ancak bunu özel bir kalıp yardımıyla yapmamız gerekiyor. Böylece çikolata pastanın üzerine çok daha güzel düşecek. Büyük anne bunu gördün mü? Hadi başlıyorum. İşte bu. Siz böylesini yapamazsınız. İşte bu hazır.
Evet. Bu sefer kesinlikle herkes çok uğraştı. Nereden başlasam acaba? <laughs> Ah, bu şey çok tatlı. Onu denemek istiyorum. Leziz. Ama belli ki bir şey eksik. Büyük anne, umarım pastanı daha çok beğenirim. Lezzetli. Ama burada da bir şey eksik. Zak, belki en azından sende mükemmel bir pasta olur. Yani oldukça sade görünüyor. Ama görünüş kandırabilir. Bakalım tadına. Evet, bu tam olarak böyle bir durum. Bu kadar lezzetli bir pastayı uzun zamandır yememiştim. Zak, tebrikler. Bu sefer sen kazandın.
Sonunda. Bunu beklemiyordum ama oldu.
Biliyor musun? Burada olduğumuza sevindim.
Aww.
Hayır, sözlerimi geri alıyorum. Kaktüs her şeyi bozdu. Ona dokunmamalıydın. Şimdi onu tamamen tehlikesiz yapacağım. Hadi bakalım. Dikenleri nereye attığına bak. Acıyor. Her şey hazır. Şimdi bu kaktüsü yemen korkunç değil. İğrenç. Bu ne Kate? Kocaman bir kaktüs. Kabus resmen. Ve o tümüyle senin. Ne kadar korkunç. Yapma onu. Kate, neden yapıyorsun? Ben seni kurtarmak istedim. Ama şimdi kendim iğne içindeyim.
Wow.
En sevdiğim sakızım.
Ooh.
Oh my.
Vay canına, içinde şurup var. Süper. Onu hemen denemeliyiz. Nasıl yapıyorum baksana Zak. Fena değil. Acaba aynı balonlu sürprizli sakızdan yapabilir misin? Bunu burada bırakacağım.
Mm.
Çok leziz. Daha fazlasını istiyorum. Ay bu da ne?
Aww.
Hayır ya dişim.
Ooh.
Yuttu. Vay canına. Bu büyüklükte. Kate, sakızıma dokunma. At gözlü. Bunların hepsini ağzıma nasıl sokacağımı hayal bile edemiyorum. Bence önemli olan başlamak. Ben de istiyorum. Of ya. Son parça hiçbir şekilde girmiyor. Yardım et bana. Sıkıştı.
Ooh.
Çok iğrenç. Kate hadi daha sert. Çek. Deniyorum. Kocaman Mentos. Ne şans ama.
Wow.
Benimki nerede?
Huh?
Bu kadar mı?
Oh no!
Bu paket çok küçük.
No.
Tamam neyse onu yemeliyim. Sanırım ben de başlayayım. Açıyoruz. Ne kadar şeker var.
<gasps> Wow.
Zak onlara bakma bile.
Mm-mm.
Şimdi hepsini bir araya getireceğim. Tamamdır. Şimdi karpuz ekleyelim. Ve biraz kola. Zak, bu senin için. Ben de patlamaya hazırlanayım. Neler oluyor? İşe yaradı. Bak ne kadar köpük var. Sevmedin mi? KitKat. Tam gereken.
Mm.
Benimki nerede? Büyüteç altında bile görünmüyor.
Oh.
Bana da ver.
Mm-mm.
Lütfen. Çok tatlısın Zak.
Mm-hmm.
Tamam. Hadi bari ikiye bölelim.
Uh-huh.
Teşekkürler Kate.
Oh yeah.
Kabul et. Çok güzel. Haklısın.
Mm.
Vay canına, bu benim için mi? Harika.
Wow.
Ne kadar güzel. Zak, benimle paylaşacaksın değil mi?
Mm.
Tabii ki hayır. Bütün bu çikolata hazinesi benim. Bunu göreceğiz. Al bakalım. Ne yapıyorsun? Böyle acımasız olma. Hemen benimle paylaşmalıydın. Senin hatan. Onu yok ettin.
Mmm, yummy. Oh.
Bu da leziz.
Whoa.
Süt ve zencefilli kurabiye adam. Ne kadar tatlı. Çok güzel. Tarçın kokuyor. Çabuk dene. Ağzında eriyor. Bu yemek bana yeni yılı hatırlattı.
Mm.
İşte benim kurabiyem. Merhaba yakışıklı. Bu süt seni ıslatmak için bana yeter. Of, işte bardağın içine girmiyor. Bununla ne yapacağımı biliyorum. Duş alalım. Hayır. Artık çok geç Zak. Üzgünüm. Sen koşulların kurbanısın. Bu benim için hiç kolay değil. Ama ben başardım.
Mm.
Kurabiye adam sütle ıslatılmış.
Skittles gökyüzünden üzerime düştü.
Wow.
Onları şimdi tatmalıyım. Bu şekerlere bayılıyorum. Çok parlaklar. Şimdi sıra bende.
Oh my God!
Kenara çekil. Baksana ne kadar büyük bir paket. Şekerleri tatmak için bir merdivene ihtiyacım olacak. Vay canına. Vay be, içerideyim. Büyük bir Skittles havuzu galiba. Şimdi ben de ona dalacağım. Kenara çekil Kate. Vay canına, burası gerçekten harika. Rüya gördüğümü söyleyin. Ben çok kocaman bir pizza istiyorum. Bu küçük şey değil. Ben bunu da yemeyi çok isterim. Üzgünüm ama hiçbir şey kalmadı.
Oh.
Tamam. Bende daha iyi bir şey var. Kocaman bir pizzanın sana vereceğini biliyordum. Harika. Onu bir ruloya çevirip yiyeceğim. Acıyor. Özür dilerim Kate. Neredeyse beni öldürüyordun. Acilen stresin üzerinden yememiz gerekiyor. Sanırım onu yırttım. Ama daha da iyi.
Uh-huh.
Şimdi herkesin yiyeceği var. Haklısın. Bence bu bizim için yeterli.